Evet arkadaşlar, VideoRedTr'den ben Talha. Bugün Lego Marvel. Marvel mı? Oh no, Harry. Lego Harry'ye, evet Lego Harry. <laughs> Lego Harry Potter'a devam ediyoruz. En son biliyorsunuz Harry'i kurtarmıştık. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor. İzleyip görelim. Çiu. Tırı tıp tıp tıp. Tırı tıp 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 tıp. Tırı tıp tıp tıp. Sesimi daha iyi ayarladığımı düşünüyorum şu anda. Nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz. Tamam. Şey yap abi. Hmm, dur. Hı. Lumos. Tamam. Elimde el freni var. Kullanmaktan çekinmem. Baştan beri söylediğim şey. Herkes her şeyi de Harry'den beklemeyin yani, olmuyor böyle. Ya Hagrid. Tıp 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 tıp. Şimdi görünmezlik pelerini gelecek değil mi Harry'e? Aynen. Merhaba merhaba merhaba. <laughs> Tabii canım, kendi kırdı, sesiyle kırdı. Ben gördüm. Ya pijaması çok iyiymiş. Ron'un pijaması kalpler. Hmm. Ah, inviz oldu. Kardeşim invizini aldı. <laughs>
Hmm.
S A A S.
Hmm.
Hmm. E, arkadaki? Nice. Nice guard. Meow mu? Meow mu? Hadi bakayım, herkes adam olsun. Ne oldu? Ha, sal beni, sal beni, sal. Öl Harry kitap öldürdü Harry. Bir de neden? Hah, başsız at geldi. Başsız at mı? Şimdi. Hemen giydik. Ne oldu ki giydik de?
Şimdi bir dakika. Ya bir yeme beni ya. Yeter ya. Ne yapacağız şimdi? Buradan mı gideceğiz? Hmm, dur, pot yapacağız büyük ihtimalle. Yeme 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 ya. Bütün puanlarımın içinden geçtin kitap ya. Yürü giden kedi. Dur. Bir dakika, ben invis'tim. Sal beni artık. Şuralara bakalım, belki buralarda bir şey vardır. Şurada parlayan bir şey var. Gördüm, oraya gideceğim biraz. Buna okutamıyorum. Allah Allah. Bir dakika. Bu daha mı zeki? Değil. Fare yapıyor. Ha, ya. Artık yeter. Kitaplardan canım sıkıldı. Ha bir dakika. Oy, got something. Bir dakika, tek tek. Şey yok, dur dur, neydi? Ha. Bir dakika abi. Aklımda bir şey var. Bir saniye. Zıplayabilirim değil mi? Okey. Şimdi o beni yukarı bir kaldırsın. O beni görmediği için bir sıkıntı olmayacak zaten. Heh. Kaldır beni. Adam çıkar şunu. Heh, mis mis. Hayır, onu takma işte. Şüküne bas. Çiçek aldım ben buradan değil mi? Aynen. Ya yeter artık, yeme beni ne olur ya. Ha, vallahi. Sal sal. Gözünü seveyim sal. Sal beni. Sal. Abi her şeyi kıracağım ya. Vallahi sinir ettim. Okey. Nice. Bu ne? Lever mı? Abi bak bunları topladık ama şu kazanın çalışması lazım. O kazanı çalıştıramadık daha ya.
Yeme artık. <laughs> Anlamıyorum. Yok, kesinlikle anlamıyorum. Şu kitapla nasıl gidecek abi anlamıyorum. Böyle olsak bak, buna girsek mesela atıyorum. Ne oldu? Tamam gidiyoruz. Evet. Abi şu kazandan bir iksir falan yapacağım galiba diye düşünüyorum. İşte öldük. Giy şunu giy. Heh. Abi şu an izleyenler küfür ediyor. Yok, senin yapacağın oyun. Yok başka bir şey abi. Başka bir şey. Ama ne? Çözeceğim. Çıldırtırız. Hermione orada ailesiyle vakit geçirsin. Biz burada çıldıralım. Yeter lan. Delirttiniz lan beni. Kaldır beni. Yeter, duymak istemiyorum. Bu ne? Heh. Gel bir şey yap. Ne oldu? Ne yaptı? Ya yeter artık. <laughs> Yeter. Sal beni sal. Haber yere vuruyorum bak. Hadi yürü git. Sen ciddi olamazsın ama ya, öyle mi ya? Yuvarlığa basmamız gerekmiyor mu sence de? Hayır ya. Üf, neyle koyuluyordu bu? Üçgenle mi? Abi neyle koyacağım ben bu elimdekini? Yuvarlığa basınca bunu yapıyor. Ay böyle şansı. Tamam. Şu şey diğerini biliyoruz zaten. Kaldır beni. Abi abartmıyor musun? Aa, çıldırmış olmalı. Ne kaldı tek? Örümcek kaldı. Örümcek nereden çıkar? Gelme gelme. Buradan bir şey verir mi? Vermedi.
Aa, saçma. Abi örümceği oradan mı alacağız ya? Nereden alabiliriz örümceği onu düşünüyorum. Şimdi bir dakika. İki saniye küfür etmeyin. Çözeceğim. Az kaldı çocuklar. Ya nasıl çözdüm ama? Ha? Nasıl çözdüm ama? Abi iki saniyede hiç bekletmedim sizi. Gelme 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 gel yeme <laughs> ya yememiş tam. Canımı sıkıyorsun. Gerçekten kitaplar canımı sıkıyor. Bug'a girdi. <laughs> Dumbledore bug'a girdi abi bir dakika. <laughs> Nice Dumbledore. Ee, böyle böyle başlatın da direkt yakalanalım. Hemen böyle. Bu ne? Ha, şuraya koyacağız. Dur. Tamam, bunu da buraya koyacağız. Şu kaldı, onu da alırız. Gel benimle. E koy artık. Ha. Anahtar al abi. Anahtar bir yerin kapısını açacak büyük ihtimalle. Bir dakika bekle. Biz burada yokuz. Dumbledore içeri girmiş bir şekilde. Nasıl girdi bilmiyoruz. Hadi. Heh. Onu açamıyoruz. Onun için güç şeyi lazım. Burayı da açamıyoruz. Aa, yakaladı beni. Sallan beni. Sallan beni. Çocuğu sal. Tamam, yok bir şey, yok bir şey. Fare yürü. Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Petikurun yürü. Petikurun. Petikurun. Hadi bakayım, herkes adam olacak. Tamam, buraları hızlı geçtik. Diğerinin şeyini kapatıyoruz. Dı, dı, dı. Şu ağları bir parçalayayım da lazım olur. Ee, şey dur. Hı. Uzaklaş lan. Ne var burada acaba? Bizi gittik ama bir yere. Neyse geri çıkalım. Şurada da var. Şuna doğru, o da üçüncü. Ha, her şeyi gösteren aynı. Yok, her şeyi değil canım. İstediklerimi şey, sevdiğim şeyler. <laughs> Ya. Kardeşim ne yapıyorsunuz? Saat kaç? Ha? Saat kaç? Harry Potter bu aynada çok kişi delirdi. Felsefe taşı. Tırı tıp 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 tırı tıp tıp tıp. Ya bence bir bölüm daha gider ya. Ne diyorsunuz? Çok mu uzun olur acaba? Ya da bu kadar mı olsa? Kaç dakika oldu acaba? Neyse bu kadar olsun. Vallahi kısa mı olsun? VideoRedTr'den bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz kanser olmuş olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz.